Ben çocuğumun hem annesiyim hem babasıyım. Babası bakmasa da olur. Sen babanın yerini alamazsın. Baba da annenin yerini alamaz. Sen eğer ben çocuğumun hem annesiyim hem babasıyım dersen kadın olarak ne oluyor biliyor musun? Aklın kadın, bedenin erkek gibi. Erilliğin çok yüksek olur. Bir erkek de ben çocuğumun hem annesiyim hem babasıyım derse hiçbir erkek de annenin yerini tutamaz. Kadın babanın yerini tutamadığı gibi erkek de annenin yerini tutamaz. Erkekte ne olur? Erkek sürekli o çocuğa o iki duyguyla bakmaya kalktığında o çocuğun mizacını bozar. O yüzden buna güvenerek ve kızarak eşlerin arasında probleminiz olduğunda ya da aile içinde problem varsa ya da çocukla ilgili probleminiz olduğunda bu problem olmadan önce sessizliğinizi koruyun ve sükût edin. Ağzınızdan çıkan her cümlenin bir yere gidiyor. Bir yerde hedefi var. Mana alemine mi gidiyor? Hal alemine mi giriyor? Berzah alemine mi gidiyor? Yedinci kat semaya mı gidiyor? Allah'ın makamına mı gidiyor? Ya da senin bulunduğun yere boşa mı gidiyor? Bunların hiçbirini bilmezken kullandığın her cümle mutlaka bir oktur yerine bulur. Bir aile içinde çatışma varsa, çocuklar içinde çatışma varsa, ailede geçimsizlik ağır basmışsa, eşler dağılmışsa, yapacağın çok şey basit bir şey var kardeşim. Kaldır eşini, kalk de. İşimiz gücümüz rast gitmiyor. Evliliklerde problemimiz var. Çocuklar asileşti. Derslerini yapmıyorlar, işine odaklanamıyorlar, kariyer yapamıyorlar. Eşini kaldıracaksın, diyeceksin sabah namazına kalk. Ne yapacağız? Güzelce sabah namazımızı kılacağız. Bir Yasin, on bir İhlas. Yasin Kur'an'ın kalbidir. Ne için okursan ona şifadır.